Kazakistan Devlet Başkanı Türkiye'ye gerçekleştirdiği resmi ziyaret kapsamında Ankara'daki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde törenle karşılandı. Devlet Başkanı'nı Türkiye önderi şahsen karşıladı. Görüşmeler sırasında taraflar Kazakistan'la Türkiye arasında mevcut stratejik ortaklığın derinleştirilmesi ve gelecekteki gelişim perspektiflerini ele aldılar. Özellikle ticari-ekonomik, yatırım ve kültürel insani alanlardaki işbirliğinin daha da güçlendirilmesine yönelik kararlılık vurgulandı. İki ülke liderlerinin iştirakiyle 5. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı da icra edildi. Taraflar ikili ilişkileri daha kapsamlı bir düzeye taşımaya hazır olduklarını ifade ettiler. 2023 yılı itibarıyla karşılıklı ticaret hacmi 5 milyar dolar seviyesine ulaşmıştır. Kazakistan Türk pazarına toplam 1 milyar dolar değerinde 34 farklı ürün kaleminin ihracatını gerçekleştirme potansiyeline sahiptir. Aynı zamanda Türkiye menşeli ürünlerin ithalat yelpazesinin genişletilmesi planlanmaktadır. Cumhurbaşkanı Tokayev karşılıklı ticaret hacminin artırılmasında ulaştırma ve lojistik sektörlerinin kilit rol oynadığını belirtti. Görüşmelerin sonunda taraflar 5. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısına ilişkin ortak bildiri ve konsey kararlarını imzaladılar. Bunun yanı sıra 18 hükümetler arası ve kurumsal işbirliği belgesi imzalandı. Görüşmelerin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında Kazakistan Cumhurbaşkanı ülkemizle Türkiye arasındaki ilişkilerin bugün itibarıyla genişletilmiş stratejik ortaklık düzeyine ulaştığını belirtti. Günümüzde Kazakistan'da yaklaşık 4000 Türk şirketi faaliyet göstermekte olup bu firmalarla enerji, inşaat, sanayi, tarım, altyapı, sağlık ve turizm gibi alanlarda toplam 6 milyar dolarlık projeler hayata geçirilmiştir. Ayrıca Kazakistan'ın Türkiye'ye yönelik doğrudan yatırımları 2,5 milyar doları aşmış durumdadır.
Түп негізінде түрік халқының Қазір Еуропа мен Қытай арасында құрлық жолымен тасымалданатын жүктің
Avrupa ile Çin arasında kara yoluyla taşınan yüklerin yaklaşık %85'i Kazakistan üzerinden geçmektedir. Bu bağlamda Trans-Hazar Uluslararası Taşımacılık Koridorunun geliştirilmesi büyük önem arz etmektedir. Söz konusu girişim her iki ülkenin ortak çıkarlarına hizmet etmektedir. Kazakistan Hazar Denizi'nde deniz taşımacılığının canlandırılması amacıyla demiryolu modernizasyonu, karayolu inşası ve altyapının yenilenmesi yönünde aktif çalışmalar yürütmektedir. Bu projelere Türk yatırımcıları aktif şekilde katılmaya davet ediyoruz. Hükümetimiz Türk girişimciler için özel teşvikler sağlamaya hazır.
Шақырдық. Үкіметіміз Түркия кәсіпкерлеріне арнайы жеңілдіктер ұсынуға әзір.
Enerji alanında da işbirliği için büyük fırsatlar mevcuttur.
Қазір Баку, Тбилиси, Жейхан құбыры арқылы
Her yıl 1,4 milyon ton Kazak petrolü Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı aracılığıyla Türkiye'ye ihraç edilmektedir. Görüşmelerde petrol sevkiyat hacminin artırılması konusu ele alınmış. Türkiye Petroleum'un Kazakistan pazarında faaliyet gösterme niyeti memnuniyetle karşılanmıştır. Ayrıca enerji kaynaklarının çeşitlendirilmesi ve elektrik santrallerinin inşası alanlarındaki tecrübeleri doğrultusunda Türk şirketlerinin yatırım olanaklarını değerlendireceğiz. Bu alanlarda büyük ölçekli projeleri birlikte hayata geçirmeye
Инвестициялық мүмкіндіктерін пайдалануға мүдделіміз. Ірі жобаларды бірлесе жүзеге асыруға дайынбыз.
Taraflar tarım, savunma sanayi, bilgi teknolojileri ve kültürel insani ilişkilerin geliştirilmesi alanlarındaki işbirliği olanaklarını da ele aldılar. Ayrıca önderler küresel güncel meseleler hakkında da görüş alışverişinde bulundular. Cumhurbaşkanları tüm çatışmaların ve anlaşmazlıkların barışçıl yollarla diplomatik müzakereler temelinde çözümlenmesi gerektiği görüşünü paylaştılar. Kasım-Jomart Tokayev Rusya-Ukrayna krizinin çözümünde meslektaşı Recep Tayyip Erdoğan'ın özel rolünü takdir etti.